Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fall Guys serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Fall Guys serimize devam etmek istiyorsunuz arkadaşlar. Daha sık şekilde video beğenmeyi, yorum yapmayı mutlaka unutmayınız arkadaşlar. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı da unutmayınız. Bakın yeni bir şey var demiş. Acaba ne var? Pek de bir şey göstermedi burada. Bir şey de tamamlamadı. Galiba bugünlük görevlerimiz arkadaşlar. Hep birlikte bakacağız. O zaman ilk oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk haritamız Thunder Run arkadaşlar. Uzun süredir Fall Guys oynamıyordum. Değişiklikler olmuş mu bir baktım haritada olmamış sanki. Gözü çarpan pek de bir şey yok. Bakalım. Fall Guys'ın bu arada arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız da yorum yapmayı ve video beğenmeyi unutmayınız. Ne kadar çok izlenirse ve iyi yorumlar gelirse arkadaşlar Fall Guys'a daha sık çekelim. Üst üste iki hafta mesela gelebilir Fall Guys'lar. Çok iyi bir izlenme ve beğeni arası tabii ki arkadaşlar. Kısa bir süre içinde hemen yeni bir bölümlere gelecek. Bu oyun arkadaşlar dört kişilik oyun. Tabii ki bizim takımdaki bir kişi oyundan koptu veya çıktı. Bu bizim için çok kötü oluyor arkadaşlar. Ne kadar çok kişi tamamlarsanız o kadar çok iyi puan veriyor. Hadi ilk iki turda sıkıntı yaratmaz belki ama sonraki turlarda baya sıkıntı yaratacak derken beni de uçurtturdu. Koş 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 koş. Tamamdır. Hop hadi be. Oha, o kadar şanssızlığa bak ya. Dur. Geçtik. Güzel. Tek ben geçebildim. Ama büyük ihtimalle eğleneceğiz. Haydi arkadaşlar bir sonraki tura geçelim eğer eğlenmezsek. Evet arkadaşlar. Gate Crash'tayız. Bu arada yeni bir şey eklenmiş gördüm. Çok birazcık ilginç olacak. İlk defa bu haritayı oynuyorum. Yani bu yenilenmiş haritayı oynuyorum. Hep birlikte bakacağız. dört kişi bakın. Az önceki turda arkadaşlar bu arada eğlendik.
Böyle tamamdır. Burada pek de bir hiçbir şey yok. Tamamdır. Çok da zorlanmadık. Ya bu kadar da şanssızlık olmaz ya. En azından bizim bir iki adam, hatta üç adam güzel geçti, tamamdır. Hoppa geçtik ve üçüncü, dördüncü, ikinci olduk. Bakalım arkadaşlar kaçıncı olacağız. Bir sonraki turda veya oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçtik bu yeni turun. Dizzy Hacks. Sanki sonra yeni bir şey eklenmiş gibi gördüm. Bu oyunda bir şey göstermedi. Büyük ihtimalle yenilenen bir şey yok. Bakın bu tur kaç kişi geçecek hiç bilmiyorum. Beşinci olarak bir önceki turu tamamladık. Şöyle güzel geçtik. Şansa bağlı geçtik. Bizden arkadaşlar dört kişi turu geçmesi lazım. Güzel oldu, güzel oldu. İyi geçtik. Çarpışmadan. Bizim en az üç kişi ilk başlarda bitirmesi lazım ki güzel bir puan toplayıversin. İlle bizi vurduracak. Ama şansa bağlı geçtik. Başladıyız bir de. Aha. Vallahi şans mı desek, var mı desek bilemedim. Ve birinci tamamladık. Oha. İnanılmaz. Haydi bir sonraki tura geçelim. Evet arkadaşlar, Big Shot'tayız. Dengede iyi duran, çarpışmayan kazanır. Umarım başarabiliriz. Bakalım kaç kişi geçecek tam bilmiyorum. Ve birlikte göreceğiz. Bu durmak en iyisi. Şu güzel güzel. Böyle bir dakika dayanacağız bakalım. Umarım bir dakika dayanabiliriz. Aman dedik. Aman dedik, uçmayın ha. Böyle dur. Bizi tutuyor bir de ya. Aman aman. Aman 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 sakın. Sakın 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 sakın. Bugün şanslı mıyım yoksa bana mı öyle geliyor? Bu dedim ya şimdi şak diye kafamıza bir şey yiyeceğiz. Aman aman aman. Sakın. Dayan bir otuz saniye daha dayan.
Birinciyiz. Büyük ihtimalle arkadaşlar turu geçeceğiz. Aman aman sakın düşmeyin, bir tanesi düşmüş. İki tanesi düştü. Ne yapıyorsunuz? Bak satmayın yani, o kadar değil yani. Durduk yere. Aman. Turu geçti mi geçti, güzel. Haydi arkadaşlar bir sonraki tura. Evet arkadaşlar, bir sonraki turumuz Snowball Survival. Benim en başarısız olduğum harita diyebiliriz. Çünkü hiç hayatta bir türlü kıramadığımı hatırlıyorum. Umarım daha iyi dayanıp rakiplerimizden bir üst tura çıkarız. Aman. Ben bir an herkes hakikaten zannettim. Ya kardeş bir dur ya, bir dur ya. Ya her gelen bana niye vuruyor? Tamam buraya geldik, tamam. Şunu takip etmek çok zor. Bak işte. Burada dur. Ya eğlenceli büyük ihtimal bizim. Bir armut elenmiş. Elendik ya, böyle şanssızlık olur mu ya? Evet arkadaşlar. Yeni bir haritadayız. Yani beşinci sezona çıkan yeni haritalardan bir tanesindeyiz. Bakalım. Az önceki oyundaki bir kişinin armutu yüzünden bizi eledi. Umarım bu sefer o hataları yapmak istemiyoruz. Böyle geçtik. Şimdi dur. Yani burası yeni eklenmiş gibi geldi. Yani böyle bir şey yoktu burada. Bakalım. Burayı hatırladım da. Appo düştük aşağıya. O zaman şöyle birazcık ilerleyelim. Tamamdır. Kızgın boğalar. Ya boğa bir git Allah için ya.
Orada şuna basalım. Ayda. Bu ihtimalle getirmeyeceğiz. Oh, güzel geçtik. En son bizim takımdan biz geçtik. Haydi arkadaşlar, bir sonraki tura geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir haritadayız. Bakalım bu sefer finale çıkabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Oyunun amacını zaten arkadaşlar başta söylemiştim. Tekrardan söyleyeyim. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde finale dört kişimiz ilk dörtte mesela bitirirsek çok iyi puan topluyoruz. Bunun bir sıralama puanı var. O sıralama puanını en iyi şekilde takımımız alması lazım. Mesela birinci biten büyük ihtimal kırk puan alıyor. Onu görmüştük. O, o kırk puan almak çok avantajlı bir durum. Eğer diğer takımları armutluk olursa. Hayda işte bir armut benim. Son başladayız. otuz üç puanı topladı bakalım. Biz arkadaşlar bir sonraki tura geçelim. Umarım turu geçen taraf biz olur. Evet arkadaşlar, Selam Kamp'tayız. Bir önceki turu kırk payda olsa bir iki puanla yırtarak geçtik. Şimdi şanssızlık haritasındayız. Bu da çok kişi ölecek. Umarım bunlardan birisi de biz olmayız. Bu da amaç öne bitirmek. Bizim bu uyanıklar varsa takımımızda çok iyi. Hem de hem hızlı hem de rakiplerden daha erken bitirmek gerekiyor. Ben geçemesem bile üç kişi geçsin, iyi puan alsın. Bu arada şu an ben mesela ilk defa iyi oynadığımı görüyorum. Ben bu Slime Climb arkadaşlar çok nadir bitirmişliğim vardır. Yani bu da aklıma gelen, bu tutup bekleyip tutan bir tane şey vardı, yarışmacı vardı. Aa!
Ne biçim bir şanssızlık oldu öyle ya. Aradan kaydık ve düştük. Neyse arkadaşlar biz bir sonraki tura geçelim. Tabii ki turu geçersek. Evet arkadaşlar, az önceki turda Slam Camp'ta elendik. Belki ben geçeydim turu geçerdik ama sağlık olsun. Son denememize giriyor arkadaşlar. Bu denememden sonra bölümü bitireceğiz arkadaşlar, videoyu. Bakın bu denememde finale görebileceğiz mi? Umarım görebiliriz. Hoppa vurdu. Bizimkiler hiçbir niye önerdi yok. Sonra eğlen, eğleniyoruz hemen. Ve ilk turda elini de bir turda gireceğim. Hiç yukarıdan çık gitmeyi denemeyin ya. O bildiğin zaman kaybı. Bak işte bir de bunu vermiş. Mis gibi geçirecektim ki ölene kadar. Ama çok hızlı dönüyor, o biraz tehlikeli. Haydi arkadaşlar bir sonraki tura geçelim. Evet arkadaşlar, yeni turdayız. Yani bir tur geçtik. Güzelce. Şimdi Tundraland'da kapışmaya devam edeceğiz. Son turda demiştik arkadaşlar. Son yani baştan başlamıştık. Bakalım bu dönemde, son dönemde finale çıkıp bir mucizeyi gerçekleştirebilir miyiz takımca? Hep birlikte bunu göreceğiz. Bak çok kalabalık olduğu için burası çok tehlikeli. Ve kendi ekibimizi bile ayağını kaydırabiliyoruz. Buradan hiç hiç ortadan ortadan gitme. Aynı şey. Hop da güzelce geçtik. Güzelce vurdu. Sudan bir geçelim. Bak hızlıca geçtik. Haydi geçebiliriz. Güzel. Ya bizimki niye zıplatmadı ki? Hayda.
Aa! Görüyor musunuz arkadaşlar? E niye zıplatmıyor ki? Yok arkadaşlar, bende replik var. Hah, geçtik ama elendik ya. Böyle sansürlükte olmaz olsun. Ve arkadaşlar az önceki o sansürlükten sonra bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. on dördüncü seviyede yükselmiş oldum em. Şimdi karakterler çok iyi. Ben bu oyun arkadaşlar seviyorum ama çok izlenmediği için sık sık gelmiyor. Eğer arkadaşlar bu video yayınlandıktan bir hafta içinde çok iyi izlenmeye sahip olursa arkadaşlar, on izlenme falan geçerse, iyi bir beğeni gelirse peş peşe iki hafta üst üste Fall Guys bölümleri geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Her gün farklı oyunlar devam ediyor arkadaşlar. Salı günü gelen oyun önümüzdeki hafta salı günü gelmeye devam edecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. mister Prepper geliyor, B T H geliyor, Subnautica gibi yeni serilerle başladık arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Diğer o, o videoları da izlemeyi de mutlaka unutmayınız. Eğer kaçırdıysanız da kanalımızın oynatma listesi var. Oradan da izleyebilirsiniz. Yeni bölümlerde, yeni oyunlarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.